Merhaba arkadaşlar, bugünkü konumuz tarım. Yine istek üzerine gelen bir konu bu. E, A Y T için e, çok önemli bir konu, her sene soru geliyor. Evet, dikkatli bir şekilde e, dinleyelim. E, şimdi önce tarımı etkileyen faktörlerle başlayacağız. E, burada e, tarımı etkileyen en önemli birinci faktörümüz e, sulama. E, sulama Türkiye'nin en büyük e, tarımda yaşadığı en büyük problem aslında. Çünkü Türkiye'nin hemen hemen her bölgesinde yaşanan bir problem. Sulama, tarımda sulama sorunun olmadığı tek bölgemiz e, Karadeniz'in kıyısında kalan bölgelerimiz. Zaten biliyorsunuz iklimden dolayı her mevsim yağış olduğu için e, sulama diye bir problem yok orada. Ama e, iç bölgelere gittiğimiz zaman iç bölgelerde özellikle yaz kuraklığının olması, e, akarsuların sayısının az olması e, burada sulama sorununu arttırıyor. Özellikle sulamanın en fazla olduğu bölgemiz, sorunun en fazla olduğu bölge İç Anadolu bölgesi. Aslında eskiden Güneydoğu'da derdik bunu ama Güneydoğu'da e, G A P'tan sonra bu sorun azaldı. O yüzden şu anda bu sorunu en fazla yaşayan bölgemiz İç Anadolu bölgesi. Eğer biz e, sulama sorununu halledersek tarımda e, en başta iklime bağımlılık azalacak. İklime bağımlılık çünkü e, tarım ürünlerinin suya ihtiyacı var büyümek için. E, bu su eğer yağışla beraber gelmezse mecburen sulama yapmak zorundayız. Eğer sulama problemi çözülürse, yani tarımda sulama olanağı arttırılırsa iklime bağımlılık da azalıyor. Eğer sulama sorunu halledildiğinde gene ürün çeşidinin arttığını görürüz. E, çünkü sulamanın fazla olduğu yerlerde, akarsu, e, akarsuların bol olduğu yerlere baktığımız zaman ürün yelpazesinin fazla olduğunu görüyoruz. Bunlar mesela sebze, meyve ve endüstri bitkilerinin e, ekiminden bahsediyoruz. Endüstri bitkileri özellikle. Ekim alanları bunlar genişliyor sulama sorunu halledildiği zaman. E, mesela e, G A P'tan sonra Güneydoğu Anadolu bölgesinde e, bazı ürünlerin üretiminin arttığını görüyoruz sulama sorunu halledildikten sonra. Bunlar hangileri? Pamuk mesela, Güneydoğu'da pamuk şu anda birinci sırada. E, şu anda ayçiçeği üretimi ve mısır üretimi de artmış durumda. Gene pirinç üretimi de artmış durumda. Şeker pancarı da gene e, sulamanın e, fazla olduğu yerlerde yapılabilen bir e, tarım ürünü çeşidi. Yani eğer bir yerde sulama sorunu halledilirse pamuk, ayçiçeği, mısır, pirinç, sebze ve meyveler ve şeker pancarı ekim alanları genişleyecektir. Nadas alanları ise tam tersi daralacaktır. Nadas toprağın boş bırakılması demek, sulamanın olmadığı yerlerde yapılan bir yöntem bu. Biraz sonra değineceğiz. E, sulama e, artarsa ya sulama olanakları artarsa e, nadas alanları da daralıyor. Güneydoğu'da şu anda nadas alanları daralmıştır. Birim alandan alınan verim artıyor. Sulama problemin olmadığı yerlerde e, birim alandan alınan verimin fazla olduğunu görüyoruz. Yani en büyük problemimiz halledildiğinde bunların hepsi gerçekleşecek. İkinci e, tarım etkileyen faktörümüz makineleşme. E, makineleşme e, modern tarıma giriyor. Makineleşme e, Türkiye'nin hala halledemediği, halledemediği bir sorun. E, büyük bir kısmında hala e, yapılamıyor maalesef. E, makine e, çok pahalı olduğu için Masraflı olduğu için çiftçiler e, gücü yetmediği için alamıyorlar. E, makineleşmenin Türkiye'de en az olduğu bölge e, Doğu Karadeniz e, bölgesidir bölüm olarak. Nedeni de yer şekilleri. E, tabii makineleşme için e, yer şekillerinin uygun olması gerekiyor. Ama Doğu Karadeniz, Doğu Anadolu'nun yüksek yerleri dağlık olduğu için e, makineleşmenin az olduğu yerlerden. E, makine hasat süresini, süresini kısaltır. En önemli özelliği bu. Yani zamandan tasarruf sağlar. İşçi, işçiye ihtiyacı azaltır ve hasat süresi kısadır. Yani ürünü toplamak için gereken süre daha kısadır burada. E, bakın burada olgunlaşma e, süresiyle karıştırmayın. Olgunlaşma süresi farklı. Olgunlaşma süresi iklime bağlıyız. Yani sıcaklığa bağlı. Sıcaklığın fazla olduğu yerlerde olgunlaşma süresi kısadır. Mesela Akdeniz bölgesinde olgunlaşma süresi daha kısadır. Akdeniz'e ektik bir ürün ya da Doğu Anadolu'ya ektik. Hangisinde daha erken olgunlaşacak? Sıcaklığın fazla olduğu Akdeniz bölgesinde daha kısa sürede olgunlaşacak. Ama hasat süresi dediğimiz zaman makineleşmeyle alakalı bu durum. Makineleşme sayesinde e, tarımda verim artar. Ama bir de olumsuz yönü de var tabii. E, makineleşme göçleri arttırmıştır. Özellikle bin dokuz yüz elli yılından sonra Türkiye'de gerçekleşen e, makineleşme, e, artan makineleşmeyle beraber köyden kente göçler artmıştır. Evet. Geldik gübreleme. Tarımda gene e, verim etkileyen bir faktör. Gübre kullanımı tarımda verimi artırır. E, suni gübreden bahsediyoruz burada tabii, kimyasal gübreden. Bunlar fabrikalarda yapılan gübreler biraz fiyatları pahalı olduğu için e, çiftçilerin e, maliyeti artıyor burada. Maliyet sorunu getiriyor. Ama tarımda verimi arttıran bir e, faktördür. İlaçlama bir diğer tarımı etkileyen faktör. İlaçlama zararlı böceklerden arındırma, yani toprağı, e, bitkileri korumaktır. E, fakat son yıllarda aşırı ilaçlamadan dolayı e, çevreye ve sağlığımıza e, zarar veriyor bu ilaçlar. O yüzden e, bunların kontrol altına alınması gerekiyor. Diğer bir e, husus, tarım etkileyen faktör tohum ıslahı. Islah yani iyileştirmek demek. Tohumların kalitesini arttırmak demek. Son yıllarda teknolojideki gelişmeler, biyoloji alanındaki gelişmeler, ziraat alanındaki gelişmeler tohum ıslahını arttırmıştır. Hibrit dediğimiz tohumlarla e, bunlar e, üretimi arttırmıştır. Yani verim artmıştır. Çiftçilerin eğitimi gene e, tarımı etkiler. Çünkü çiftçiler ne kadar eğitimli olursa o kadar fazla e, tarımda verim artar. Devlet desteğimiz gene e, burada etkileyen bir faktör. Devlet, e, devletin sahip olduğu bazı kurumlar tarımı destekliyor. Mesela bunlardan D S İ, Toprak Mahsulleri Ofisi, Tarım Kredi Kooperatifi, Ziraat Bankası, bazı ürünleri alan, e, alım garantisi veren kurumlar var. Çukobirlik, Fiskobirlik gibi. Bunlar çiftçiyi destekleyen, tarımı destekleyen kuruluşlardır.
Evet, geldik e, tarım yöntemlerine. Tarımda kullanılan, ekimde kullanılan yöntemleri. E, gördüğünüz gibi beş tane yöntem var burada. Ekstansif, intensif, nadas, nöbetleşe ekim ve plantasyon şeklinde beş tane yöntemden bahsedeceğiz. Şimdi bunlar ekstansif tarım yöntemi, ilkel dediğimiz yöntem. Yani çok eski usul yapılan bir tarım yöntemi bu. Tamamen iklime bağımlıdır. Yani yağış varsa üretim fazla, yağış yoksa üretim az. O yüzden üretimde yıllara göre dalgalanmalar meydana geliyor. Yani bir sene fazla ürün, bir sene az ürün olabiliyor. Nadas yöntemi çok yaygın. Yani toprak boş bırakma yöntemi çok fazla uygulanıyor. Sulama yok, gübreleme yok, makine kullanımı yok. O yüzden verim düşüktür. Birim alandan alınan verim azdır. Genellikle geri kalmış ülkeler uygular bunu. E, gelişmiş ülkelerde e, tam tersi intensif, geri kalmış ülkelerde ekstansif yöntem uygulanıyor. Türkiye'nin de geri kalmış bölgelerinde, iç bölgelerde ve doğu bölgelerinde çok yaygın. Yani Doğu Anadolu, İç Anadolu ve Karadeniz'de hala bu yöntem kullanılıyor. Geldik intensif e, yöntemi. İntensif de tam tersi modern tarım. Yani sulamanın, makineleşmenin, gübre, gübre kullanımının, ilaç kullanımının ya da tohum ıslahının yapıldığı, yani bütün modern yöntemlerin uygulandığı yöntemdir. O yüzden birim alandan alınan verim de fazladır. Burada iklime bağımlılık azdır. Doğal koşullardan çok fazla etkilenmez. Üretimde o yüzden dalgalanma da fazla olmaz. Yani hemen hemen her sene aynı ürün, ürünün üretimi yapılabilir. Hangi bölgelerde uygulanıyor Türkiye'de? Marmara'da, Kıyı Ege'de ve Akdeniz bölgesinde uygulanıyor. Biraz daha ekonomik seviyesi yüksek olan bölgeler bu yöntemi uyguluyor. Özellikle Akdeniz, Ege'de yapılan seracılık faaliyetleri intensif tarım yöntemine örnek verilebilir. Geldik nadas yöntemi. Nadas toprağın bir ya da birkaç yıl boş bırakılması demek arkadaşlar. Yani bu toprakta su ve mineral birikimi için dinlendirilmesi demek aslında. Yani toprağın, toprakta suyun az olduğu yerlerde yapılıyor ya da yağışın az olduğu, kuraklığın fazla olduğu iç bölgelerde özellikle daha çok yapılıyor. E, erozyonu artıran bir yöntem bu. Çünkü toprak boş kaldığı zaman direkt yağmur suyu ve rüzgar erozyonuna maruz kalıyor. O yüzden erozyonu artıran bir yöntemdir. Türkiye'de nereden fazla nadas yöntemi uygulanıyor? Bunlar İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgesi. Yani genellikle e, su sulama probleminin olduğu yerler aslında. En az olduğu bölgemizde Karadeniz bölgesi. Her mevsim yağış olduğu için nadas yöntemine gerek yoktur burada. Geldik nöbetleşe ekime. Nöbetleşe ekim nadasın yerine yapılan bir yöntem aslında. Bir yıl bir ürün, diğer yıl farklı bir ürün yetiştiriyor. Yani her sene aynı ürün ekilmiyor. Bir yıl su isteği fazla olan bir ürün ekiliyorsa diğer yıl su isteği az olan ürün yerine ekiliyor. Böylece topraktaki su ve mineral dengesi sağlanmış oluyor. Bunlar mesela bir sene buğday ekildi, diğer sene su isteği fazla olan şeker pancarı ekilir. Bu şekilde yapılıyor.
Diğer yöntem plantasyon yöntemi. Bu yöntem Türkiye'de uygulanmaz. E, çünkü bu e, plantasyon dediğimiz tarım e, çok geniş arazilerde tek tip ürünün yetiştirildiği tarım yöntemidir. Tamamen ticari amaçlı yapılır. E, bir ürün ekilir. Mesela çok geniş bir alanda muz üretimi ya da kahve, kakao, kauçuk gibi ürünler üretiliyor. Daha çok tropikal bölgelerde yapılıyor bu yöntem. E, Brezilya, Endonezya, Hindistan gibi ülkelerde uygulanıyor. Türkiye'de uygulanan bir yöntem değildir. Evet, geldik e, tarım ürünlerine. Burada ürünleri sınıflandırdım ben arkadaşlar. E, tek tek hangi bölgemizde hangi ürün en fazla üretiliyor, neye göre üretiliyor bunları anlatacağım sırayla. E, tahıl, sanayi, yağ, meyve, sebze ve baklagil şeklinde sınıflandırıyoruz tarım ürünlerini. Bunlardan tahıllar buğday, arpa, yulaf, çavdar, mısır ve pirinç. Sanayi bitkileri tütün, pamuk, şeker pancarı, keten, kenevir ve çay. Yağ bitkileri ise zeytin, ayçiçeği, fıstık, yer fıstığı, susam, haşhaş ve soya fasulyesi. Meyveler fındık, üzüm, elma, turunçgil, antep fıstığı, muz, kayısı ve incir. E, artırabiliriz tabii e, örnekleri. E, sebzeler e, domates, patlıcan, biber gibi. Bildiğimiz sebzeler, baklagiller de mercimek, nohut, fasulye gibi e, baklagilleri burada sınıflandırıyoruz. Şimdi bunları tek tek özelliğine göre e, Türkiye'de nerelerde e, ekiliyor, neden buralar tercih ediliyor, bu şekilde anlatacağım harita üzerinde. Zaten sorular büyük bir kısmı harita üzerinde geliyor. E, o yüzden e, haritalı anlatım e, daha iyi olacak diye düşünüyorum. E, İnşallah size de daha kolay gelir bu yöntem. Evet, Türkiye'deki yetişen tarım ürünlerine baktığımız zaman İç Anadolu bölgesinden başlayalım. Burada buğday, arpa, çavdar, yulafı da sayabiliriz hatta. İç Anadolu bölgesinde birinci sırada olan tahıl ürünleri bunlar. Bu tahılların hepsinin ortak özelliği de ilkbahar mevsiminde yağış ister, yaz döneminde sıcaklık ve kuraklık ister. Genellikle hayvancılıkta kullanılıyor aslında arpa, çavdar, yulaf ama buğday tabi un, bisküvi, makarna gibi birçok maddenin ham maddesi olarak kullanılıyor. Bu, bunlar hepsi İç Anadolu bölgesinde üretimde ilk sırada. Şeker pancarına baktığımız zaman şeker pancarı çok fazla su istiyor. E, sulama problemin olmadığı yerlerde ekilebiliyor. Aslında İç Anadolu'da sulama problemi var. Ama biraz şartları zorlayarak üretim yapılıyor. Çünkü ekonomik değeri yüksek olan bir ürün bu. Şekerin ham maddesi e, küspesinden hayvan yemi yapılıyor. O yüzden şeker pancarı ekim alanlarının çevresinde e, büyükbaş besi hayvancılığı da yaygındır. Ama şeker pancarının e, fabrikada hemen e, bozulmadan işlenmesi gerekiyor. O yüzden çok fazla bekletilmemesi gerekiyor. Tarlada toplandıktan sonra hemen e, e, fabrikalarda işlenerek üretime geçilmesi gerekiyor. E, şeker pancarı e, üretimde Konya ilimiz ilk sırada yer alıyor.
Nohuta baktığımız zaman nohut çok fazla su istemeyen bir bitki. İç Anadolu bölgesinde gene ilk sırada üretimi. Fasulye e, su isteyen e, sebzelerimizden. Patates, Niğde özellikle birinci sırada. Yeşil mercimek gene çok fazla e, kuraklığa dayanıklı bir bitkidir. Çok su istemez. Elma gene İç Anadolu bölgesinde Amasya ve Niğde'de özellikle ilk sırada elma e, suya dayanıklı bir meyvedir. Ekim alanı Türkiye'de en geniş olan meyvelerden. Geldik Akdeniz'e. Akdeniz'in doğusuna baktığımız zaman e, soya ve mısır e, görüyoruz ve yer fıstığı görüyoruz burada. E, mısır çok fazla su isteyen bir bitki. Aynı zamanda sıcaklık isteği de fazla. E, mısır aslında e, su isteyen bir bitki. Doğal yetişme alanı e, Karadeniz kıyılarıdır. Karadeniz kıyılarında doğal olarak yetişiyor. Ama ekonomiye çok fazla katkısı yok. Çünkü e, insanların temel tüketim maddesi. Buğday yetişmediği için e, çok fazla. E, o yüzden onun yerine mısır yetiştiriliyor ve mısır unu şeklinde tüketiliyor. Ama Akdeniz'de ekonomik değeri yüksek. Çünkü fabrikalarda yağ yapımında işte ya da işte hayvan yemi yapımında kullanılıyor. Soya da aynı şekilde gene yağ, yakıt yapımında kullanılıyor. Ekonomik değeri her geçen gün artan bir ürün. Akdeniz ve çevresinde birinci sırada. Yer fıstığı Osmaniye birinci sırada, sıcaklık isteği fazla olan bir bitki. Muz önemli meyvemiz. Türkiye'de üretimin yüzde yüzü Anamur ve çevresinde yapılıyor. Burada yapılıyor. Buranın özel konum şartlarından dolayı. Tropikal bir meyve zaten, yüksek sıcaklıkta yetişme alanı en dar olan ürünlerden bir tanesi. E, turunçgiller Akdeniz'in tamamında yetiştiriliyor ama en fazla Antalya'da. Aslında e, kıyı Ege, e, kıyı Ege'de gene yetişen bitkiler bunlar ama e, en fazla üretim Akdeniz bölgesinden karşılanıyor. Burada limon, portakal, e, greyfurt, mandalina gibi bitkileri sayabiliriz. E, kış ılıklı ister, çok fazla suya dayanıklı değildir. Sıcaklığın sıfırın altına düşmemesi gerekiyor. O yüzden e, Akdeniz ikliminin görüldüğü yerleri tercih ediyor. Gül ve anason da gene Isparta'da gül e, ve anason Burdur ve çevresinde yetişen e, bitkilerden. Ege bölgesine geldiğimiz zaman Ege bölgesindeki tarım ürünlerini şifrelersek zühtü yazarsanız arkadaşlar, zühtü yani zeytin, üzüm, haşhaş, tütün, incir. Bunlar Ege bölgesinin birinci olduğu ürünler, üretimde birinci olduğu ürünler. Zeytin kış ılıklı ister. Üretimde Aydın ilk sırada. E, fakat zeytin Akdeniz, Güneydoğu, Marmara'da da yetişiyor. Marmara'da özellikle sofralık zeytin, diğer bölgelerimizde yağ üretiminde özellikle kullanılıyor.
Üzüm Türkiye'nin her yerinde yetişen bir bitki. E, kış soğan, soğuna dayanıklı olduğu için e, her yerinde yetişebiliyor ama üretimde gene Ege bölgesi ilk sırada. Hatta kuru üzümde dünyada ilk sıradayız. Haşhaş e, Türkiye'nin gene her yerinde yetişebilen bir bitki. Fakat devlet kontrolünde olduğu için sadece Afyon ve çevresinde yetiştirilebiliyor. E, haşhaştan uyuşturucu madde yapıldığı için devlet kontrolünde üretiliyor ama aslında herhangi bir iklim isteği yoktur. İncir gene kış ılıklığı isteyen bir bitki. Akdeniz ikliminin görüldüğü Akdeniz, Ege, biraz Güney Marmara, biraz Güneydoğu'da da yetişiyor. Ama üretimde gene Ege bölgesi ilk sırada. <clears throat> Kuru incir de gene dünyada birinciyiz. Tütün gene fazla e, bir iklim tercihi olmayan bir bitki. E, suya dayanıklıdır. Kıraç topraklarda bile yetişir. Türkiye'nin her yerinde üretimi yapılabiliyor İç Anadolu hariç. Ama gene üretimde Ege bölgesi, özellikle Manisa ve çevresi ilk sırada yer alıyor. Üretimi devlet kontrolündedir. Nedeni de kaliteyi düşürmemek. Yani üretimdeki kaliteyi sağlamak için devlet bu ürünü kontrol altına almıştır. Marmara bölgesine geldiğimiz zaman keten liflerinden ve <clears throat> tohumundan yararlanılıyor. Zeytin gene sofralık zeytin de Güney Marmara ilk sırada yer alıyor. Ayçiçeği yağ yapımı gibi birçok e, ürün olarak değerlendiriliyor. Ayçiçeği ilk e, bir dönem yağış istiyor, sulama istiyor fakat bir dönemde sıcak ve kurak olması gerekiyor, mutlaka yazları sıcak ve kurak olması gerekiyor. E, üretimde e, Marmara bölgesi ilk sırada, Tekirdağ özellikle <clears throat> üretimde ilk sırada. Pirinç, e, Edirne özellikle ilk sırada ama onun dışında Orta Karadeniz, Güneydoğu, Akdeniz gibi yerlerde yetişebiliyor. Özellikle akarsu vadilerinde üretiliyor Türkiye'de. E, pirinç üretimi gene devlet kontrolünde olan bir ürün. Çünkü e, pirinç ekim alanları çok sulak olduğu için sivrisineği çok fazla oluyor. Bu sivrisinekleri de sıtma hastalığına yol, aç, yol açtığı için devlet bunların üretimini kontrol altına almıştır. Yerleşim alanlarının uzağında üretiliyor. Karadeniz'e geldiğimiz zaman kenevir gene devlet kontrolünde olan bir ürün. Aslında her yerde yetişebiliyor. Ama e, kenevirden esrar yapıldığı için gene devlet bu e, ekim alanlarını kontrol ediyor. <clears throat> Yani Doğu Karadeniz'e gittiğimiz zaman, gittiğimiz zaman fındık ve çay görüyoruz. Fındık özellikle e, yağış isteyen bir bitki. Çok fazla su ister. O yüzden Karadeniz'de yetişiyor. Bir kısmı da Marmara'da, Sakarya Ovası'nda yetişiyor. E, çay e, tamamı yüzde yüzü e, Doğu Karadeniz'de, Rize yani. Rize ve çevresinde. Çok fazla yağış ister. Bulutlu gün sayısının fazla olması gerekiyor. Kireçsiz toprak sever. Yani bu özel koşullardan dolayı sadece Doğu Karadeniz'de üretimi var.
Doğu Anadolu'ya geldiğimiz zaman Doğu Anadolu'da gördüğünüz gibi fazla ürün çeşidi yok. Buraya bir tek kayısı yazdım. Malatya'da birinci sırada. Onun dışında işte buğday, arpa, şeker pancarı gibi ürünler var. İklim ve yer şekillerinin uygun olmaması burada ürün çeşidini azaltmıştır. Güneydoğu'ya baktığımız zaman <clears throat> pamuk burada çok önemli. Pamuk eskiden Akdeniz, Ege'de üretilirken en fazla. Şu an Güneydoğu'da birinci sırada. Nedeni de GAP projesi, sulama olanaklarının artması burada ekonomik değeri yüksek olan pamuk ekim alanlarını genişletmiştir. Antep fıstığı, Antep, işte Siirt, Adıyaman gibi illerimizde. Kırmızı mercimek çok fazla gene su istemeyen bir bitki olduğu için Güneydoğu'da üretilebiliyor. Karpuz Diyarbakır özellikle karpuzu meşhurdur biliyorsunuz. Evet arkadaşlar, burada önemli tarım ürünlerine değindim ben. Burada bazı ipuçları var. Mesela devlet kontrolünde olan ürünler hangileri bir tekrar edelim. Pirinç sıtma hastalığına yol açtığı için, kenevir, haşhaş uyuşturucu yapıldığı için, tütün kaliteyi düşürmemek için, şeker pancarı kota problemi olduğu için, çay kaliteyi düşürmemek için ekim alanları devlet kontrolünde olan ürünlerdir. Şöyle baktığımız zaman Türkiye'nin dünyada birinci olduğu ürünler hangileri? Antep fıstığı, fındık, kuru kayısı, kuru incir, kuru üzüm ve kiraz üretiminde dünyada ilk sırada yer alıyoruz. Türkiye'de ekim alanı geniş, yani herhangi bir iklim isteği olmayan, iklim seçiciliği olmayan soğuğa dayanıklı ürünler hangileridir? Yani her yerde yetişebilen bitkiler hangileridir diye e, sorularda karşımıza gelirse buğday, arpa, elma, şeker pancarı, haşhaş, üzüm, ayçiçeği ve tütün. Tabi burada haşhaş devlet kontrolünde olduğu için üretilemiyor. Tütün kaliteyi düşürmemek için üretilemiyor. Tam tersi iklim seçiciliği olan, ekim alanı en dar olan ürünler, yani kış ılıklığı ya da herhangi bir nedenden dolayı ekim alanı dar olan ürünlerimiz var. Bunlar mesela muz, çay, turunçgil, kivi, zeytin, incir, pamuk, fındık gibi tarım ürünleri ekim alanı en dar olan ürünlerimiz. Evet, bu videomuz da burada bitti arkadaşlar. Konu eksik konularınız için yorum yazabilirsiniz. Yani teşekkür ediyorum şimdiden. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum.